Oğlum, Emel'i devlete teslim etsen.
Anlamadım.
Yetimhaneye diyorum oğlum. Daha iyi bakılır orada. Hem sen durumunu düzeltince alırsın. Bak hasta çocuk. Bir üşütürse bir daha iflah olmaz. Ay dilim varmıyor vallahi söylemiyor ama Allah göstermesin. Seni korkutmak istemem ama ölür sonra kardeşin.
Abi iyi misin?
Kadir sen niye kont gibi oturuyorsun? Kalk da bir şeyin ucundan tut.
Ya yenge Allah aşkına bir elleme. Adamın sinirleri bozuldu.
Size de bir laf söylenmiyor. Bir sizde gurur, bir sizde sinir. La havle ve la kuvvet. Ay boğuluyor çocuk, koşun. Koşun koşun, su getirin, su getirin. İlacı şurubu yok muydu bunun Asiye?
Daha sabah verdim, bir daha veremem ki. Bir şurubu daha vardı. Neredeydi o? Gel gel bakalım hemen.
Amcam, amcam iyi misin gülüm?
Kadir abi.
Kadir ne yapıyorsun? Kadir, Kadir nereye? Hayda!
Ya bir sus kadın, bir sus, bir sus artık, bir sus ya.
Abim nereye gidiyor?
Anne hakikaten taramalı tüfek gibisin ha.
Ha siz de bana sıçrayın he mi? Aldı çocuğu götürüyor ya. Bir tuhaftı zaten bütün gün ağzını bıçak açmadı.
Ya bunaldı çocuk herhalde ya. Aldı kardeşini gitti, gezer gelirler. Bir rahat bırak ya.
Ay her şeyde en iyi siz biliyorsunuz. Ne haliniz varsa görün be.
Abi burası neresi? Niye geldik?
Hadi otur abicim.
Al şu parayı da.
Ne yapacağım ki ben bunu?
Ömer. Sen burada bekle tamam mı abicim?
Niye?
Sen bekle burada. Dediğimi yap tamam mı?
Abi nereye? Abi nereye? Abi bırakma beni, gitme ne olur.
Emel bekle dedim sana. Burada daha iyi olacaksın.
Anlamadım abi. Niye öyle dedin?
Seni burada bırakacağım Emel.
Bir daha seni göremeyecek miyim ben? Ablamı, Ömer abimi unutacak mısınız siz beni?
Hayır bir tanem. Ben hep gelirim seni görmeye. Ama sen de beni anla. Ben yapamıyorum. Beceremiyorum. Bakamıyorum sana. Ne olursun sen de beni anla olur mu? Çok özür dilerim.
Abi! Abi ne olur bırakma beni abi! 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 Abi tut elimi ne olur tut abi! Tut ne olur abi! Abi! Abi tut elimi abi, ne olur tut elimi abi!
Söz bir daha yaramazlık yapmayacağım abi. Yemeklerimi de yiyeceğim. Hasta da olmayacağım abi. Bir daha sizi hiç üzmeyeceğim abi. Ne olur gitme abi. Ne olur bırakma beni. Abi ne olur. Abi. Abi ne olur bırakma beni abi. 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 Abi bırakma beni. Abi.
Kızım sen kimsin?
Abi.
Niye ağlıyorsun?
Kalmayacağım, kalmayacağım. Abime gideceğim ben. Abi. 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 Abi neredesin? Ne olur gelin abi. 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 Ben seni çok özlerim abi. Bırakma beni abi. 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 Abi hiç özlemeyecek misin beni? Ben seni çok özlerim abi ne olur. Abi bırakma beni abi ne olur bırakma. Abi. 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 Abici. Abi.
Özür dilerim bir tanem, özür dilerim. Bir daha asla bırakmayacağım seni. Asla bırakmayacağım abicim seni. Asla bırakmayacağım.
Abi. Abi. Abiciğim. Abi. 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 Abi.
Affet beni bir ben de.
Abi. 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 Abiciğim.
Söz bir daha asla bırakmayacağım seni, söz.
Abiciğim. Abi. Abi. Abi.
Ne olur affet beni, olur mu?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.